Otorapor İskenderun'dan Mehmet ben. Aracımız ekspertiz için bize geldi. Müşterimiz bu aracı almış. iki ay önce almış, ekspertizini yaptırmış ama şüphelendiği bazı noktalar vardı. Onun üzerine tekrar bize getirdi ve aracın ekspertiz yaptırmak üzere e, incelememize başladık. Bu inceleme, inceleme neticesinde şöyle sizlere göstereyim boya kaporta hanesini. Araçta altı tane değişen çıktı. Şu mavi renkle D yazdığım yerler tamamen değişen. Şu B yazdığım yerlerde, e, kırmızıyla yazdığım B yazdığım yerlerde boyalı. Araç komple boya işlemli, altı tane değişeni var. Onun dışında panel, şaseler işlemli. Diğer noktalarda da boyalı olan yerlerde sökme takma işlemleri mevcut. Şöyle arabanın alt aksamlarını da incelediğimizde şöyle sizlere göstereyim. Ee, özellikle şu görmüş olduğunuz sık sık karşılaştığımız noktalardan biri şu dizel partikül filtresi. Dizel partikül filtresinin içi tamamen boşaltılmış. Buradan bakın şöyle bir kaynak işlemi yapılmış ve bu kaynakla şu parçadan orası içi tamamen boşaltılıp bu şekilde tekrar koyulmuş. Ee, onun dışında aracımızın şöyle jantında bir kaynak işlemi var. Şu görmüş olduğunuz kaynak işlemi ciddi bir şekilde e, sırıtıyor vaziyette. Jant kırılmış, onun üzerine kaynak yapılmış. Şurada kılcal, lastiklerde kılcal çatlaklar var. Lastiklerin tarihleri de bayağı geçmiş, beş yılı üzerinde. Şuradan baktığınızda da şurada da ciddi çatlaklar mevcut. Bu şekilde lastiklerin değişmesi gerekiyor. Alt aksamlarına baktığımızda da turboda yağ kaçakları, havalandırma hortumunda yağ kaçakları mevcut. Bunların değişmesi gerekiyor. Orta blokta da yani silindir e, bloğunda da yağ kaçakları söz konusu. E, bu yüzden araç almadan önce mutlaka otoraporlayın. Otorapor ekspertiz servislerine getirerek inceleme yaptırmanızda yarar var. Biz aracın kendimiz alıyor gibi inceleyip sizlere o şekilde raporları sunuyoruz. Teşekkür ederim.